Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Futurance kurucu ortağı ve C E O'su Erkan Coplugil. Erkan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sefer Bey.
Erkan Bey ile bugün aslında biraz blockchain tarafını konuşacağız. Yeni nesil finansı konuşacağız. Blockchain finans sektöründe dönüşümün tetikleyicisi olacak mı? Ee, çoğu bankacının ortak görüşü zaten blockchain'in artık yavaş yavaş kendini ispatladığı noktasında. Yine blockchain ve kripto varlık girişimlerinin Türkiye çekim merkezi olabilir mi? Ee, bunu da konuşacağız. Bu konuda adımlar atılıyor. Ee, Türkiye'den de önemli girişimlerin çıkması herkesin ortak niyeti ve hedefi diyelim. Yine kripto varlık borsalarında artan bir rekabet var. Erkan Bey'e soracağız. Ve tabii ki burada en önemli konu e, güvenlik. Burada güvenlik tarafında neler yapılmalı, nelere dikkat edilmeli? Yine konuşacağımız konu başlıkları arasında olacak. Erkan Bey, konulara gelmeden önce tabii ki Futurance finansal teknoloji alanına yeni giren bir oyuncu. İsterseniz öncelikle sizi tanıyalım. Hangi hedef ve vizyonla kuruldu? Sektörde neyi farklı yapacak Futurance?
Tabii ki teşekkür ederim. E, Futurance adını da aldığı üzere diyeyim, geleceğin finansındaki e, oyunculardan bir tanesi olmak üzere bir buçuk yıl önce yolculuğuna başlamış bir finansal teknoloji şirketi. E, özellikle odaklandığımız alan blockchain teknolojileri ve bu teknolojilerin finansal ürünler ve hizmetler alanındaki uygulamaları. Bunun için bir buçuk yıl önce e, çok e, genç, dinamik bir ekiple yola çıktık. Bir beş yıllık yol haritamız var. Odaklandığımız bazı alanlar e, bir e, stratejimiz çerçevesinde izleyeceğimiz bir e, yol haritamız var. Ee, özellikle şu anda belli başlı alanlarla ilgili e, ilk odağımızı sağlamaya çalışıyoruz. Bunların başında e, açıkçası blockchain'in ilk uygulamaları diyebileceğim e, finansal ekosistemde bir e, kripto varlık platformumuz var.
Hı hı.
E, Fexobit markasıyla şu anda faaliyet gösteren.
Hı hı.
Onun yanında N F T'lerle ilgili, bunu da bizim için bir gurur vesilesi olduğu için özellikle belirtmek isterim. E, TÜBİTAK ve TEYDEB destekli bir e, N F T platformumuz var geliştirme aşamasında olduğumuz. Üçüncü bacakta saklama hizmetleriyle ilgili bir çözüm önerimiz yine tamamıyla kendi ekibimiz, kendi yazılımcılarımız tarafından geliştirilmiş Walter ismini verdiğimiz bir saklama çözümümüz var. Hı hı. Sonuncusu dördüncü bacağımızda TokenSep diye adlandırdığımız daha çok B iki B hizmet verecek bir tokenizasyon mekaniği, mekanizması diyebilirim. Hı hı. Futurance geleceğin finansında bu dört sac ayağının üzerinde kendini yükseltmek iddiasıyla yola çıktı. Bunun ilerisinde tabii ki aslında bizi çok heyecanlandıran, ileride çok daha fazla gündeme geleceğini düşündüğümüz, geleneksel finansın ana süreçleri ve ana proseslerine dokunacağı blockchain'in başka kullanım alanları ve faydaları olacağına inanıyoruz. Bunu da özellikle bankacılığın ana ürünleri, ana hizmetleri diye adlandırabileceğim. E, kredilendirmeler, ticaret finansmanı, tedarikçi finansmanı gibi alanlarda blockchain'in e, çok e, verimli önerileri ve değerleri olacağına inanıyoruz.
Şimdi burada biraz açmak isteyeceğim aslında e, sorum oydu. Blockchain ve yapay, yapay zeka aslında çok uzun zamandır gündemde ama e, tabii ki size blockchain tarafını soracağım, sizin alan. Ama aslında siz e, uzun yıllar bankacılık sektöründe, yanlış bilmiyorsam ortağınız da aynı şekilde, iki bankacı, eski bankacı diyelim.
Doğru. Evet.
Dolayısıyla e, geleneksel finans tarafından gelip yeni nesil finans tarafında iş yapan e, bir şirket ya da yöneticisiniz diyelim. Dolayısıyla e, şimdi blockchain'in kendini ispatladığı ve artık finans sektöründe, bankacılık sektöründe dönüşümün tetikleyicisi olacağı yönünde e, yorumlar var. Hatta geçtiğimiz haftalarda Yapı Kredi Genel Müdür Yardımcısı Yakup Bey burada e, yayında da benzer bir e, cümle kullandı. Dolayısıyla sizin bakış açınız ne buraya?
Ee, evet. Bu dönüşüm blockchain'in bir kere hayatımızın sadece finans alanında değil, birçok alanında e, fırsatlar yaratacağını, dönüşümlere olanak sağlayacağına inanıyoruz. E, sadece bankacılık ya da finansla sınırlandırmayalım bunu. E, blockchain'in temel işlevi olan e, kayıt tutma, bunu doğru, hızlı ve verimli bir şekilde ve değiştirilemez bir şekilde tutma e, imkanları hayatımızın birçok alanına dokunacak diye düşünüyoruz. Bizim şirket olarak odaklandığımız kısım özellikle e, finansal ekosistemdeki bu teknolojinin kullanım alanları. Bankacılığa dönersek evet, yirmi küsur yıllık bir bankacılık e, geçmişinden geliyorum ben de. E, ekibimizde de aslına bakarsanız hibrit bir ekiple çalışıyoruz biz. Yaş ortalamamız çok genç, çok dinamik, e, yirmi beş civarında bir yaş ortalaması olan çok dinamik bir ekiple çalışıyoruz. İçerisinde geleneksel finansı temsil eden arkadaşlarımız olduğu gibi yeni nesil finansın e, o dinamizmini ve çevikliğini bize katacak e, çok parlak zihinler, çok genç arkadaşlarımızla birlikte hibrit bir ekip kurduk. Bu dönüşüme bakarsak, finansal piyasalardaki dönüşüme, buna aslında geleneksel finansın ben çok alışık olduğunu düşünüyorum. Hı hı. Özellikle iki binli yılların başından beri diyebileceğim. Bu dijital finansla ilgili bankacılık çok güzel dönüşümler geçirdi. Bu teknolojileri çok güzel kullandı.
Kesinlikle.
Hatta dünyada e, çok öncüsü olduğu bazı e, ürünler, bazı hizmetler de geliştirdiğini ben de içinde yaşamış birisi olarak e, mutlulukla ifade edebilirim. Özellikle belli ürünlerde e, dünyada e, rakiplerinden çok daha ileri uygulamaları ve e, ürünleri olduğunu düşünüyorum bankacılığın. Şimdi blockchain'in de yeni bir dönüşüm fırsatı yarattığını düşünüyorum. Geleneksel finans ve özellikle bankacılık ama bankacılık dışı finans sektörünün tamamını kapsayarak söylüyorum. Burada e, blockchain'in e, biraz önce saydığım özellikleriyle bankacılığın ve geleneksel finansın belli hizmetlerinin daha hızlı, daha verimli, e, daha uygun maliyetle e, yapılabileceğine inanıyoruz. Bu dönüşüm kaslarımızın da bizim olduğuna inandığım için buradan e, Türk geleneksel finans sisteminin de çok büyük kazanımlarla çıkacağını düşünüyorum.
Şimdi Erkan Bey, son dönemde bakıyoruz, buradan devam edersek bankacılık sektörü, blockchain ya da blockchain girişimleri tarafına Türkiye'nin önde gelen büyük özel bankaları hackathonlar düzenliyorlar. Blockchain girişimlerine yönelik, startuplarına yönelik ya da hızlandırma programları düzenliyorlar. Bunlar aslında biraz da hani artık bankacılık sektörünün buradaki girişimleri de radarına aldığını göstergesi gösteriyor tabii ki. Muhtemelen burada tabii sizin bu noktada finansın ve bankacılığın geleceğine bakış açınızda merak ediyorum. Elbette ki burada regülasyonlar, çünkü bankacılık sektörü sıkı regüle edilen bir sektör. Regülasyonların da yönlendirmesi, yol göstericisi olması lazım mutlaka. Tabii buradan bir de bakacak olursak bizim İstanbul Finans Merkezi olma hedefi vardı Türkiye'nin. E, muhtemelen artık o hedef çok uzakta kaldı. Ama yeni nesil finansa baktığımızda, blockchain tabanlı ya da kripto varlık girişimlerine baktığımızda burada Türkiye bir çekim merkezi olabilir mi sorusu gündemde. Aslında kaçan kaçırılan da bir şey olmadığı bu noktada yani biz programlarımızda defalarca konuşuyoruz. Burada gerçekten olabilir miyiz bir çekim merkezi ya da ne gibi adımlar atılmalı bunu olmak için?
Evet. Sefer Bey, öncelikle şunu ifade etmek isterim. Ee, biz tabii hep geleneksel finansın dönüşümünden bahsediyoruz ama bir taraftan da işte biraz önce bahsettiğiniz gibi blockchain, yapay zeka, bunun yanında işte artırılmış gerçeklikler, metaverse gibi kavramlar şu anda hayatımızda çok e, giderek e, etkili olmaya başlıyor. Ben geleneksel finansın dönüşümünden bahsederken aslında bir taraftan da yeni bir e, finansal ekosistemin inşa edildiğini de gözden kaçırmamalıyız diye düşünüyorum. E, Metaverse diye adlandırdığımız ya da çeşitli isimlerle bahsettiğimiz e, aslında yeni bir dünya, bir dijital evren kuruluyor. Blockchain'i de belki bu yeni kurulan dijital evrenin interneti diye tanımlayabiliriz. Ve burada e, bu yepyeni dönüşen e, yeni dünyada, dijital ekosistemde bizim mevcut finansal sistemlerimizi dönüştürmeye çalışırken bir taraftan da kendimizi bu yeni kurulan dünyada e, hayatta kalmaya ve bu dünyaya adapte olmaya hazırlamamız lazım. Bu dünya da e, çok apayrı bir konu, e, belki ayrıca detaylı konuşmak lazım. E, bizim alışık olduğumuz şekilde kurulmuyor. E, tuğlalar yerine bloklarla, çimento yerine kontratlarla, e, demirler yerine protokollerle kurulan yepyeni bir dünya. Blockchain de bunun e, interneti. Ve çok e, bizim mevcut dünyamızı, mevcut ekosistemimizi dönüştürmeye çalışırken aslında bir taraftan da bu yeni dünyada nasıl adapte olacağımızı e, bakmamız gerekiyor. E, Türkiye'nin potansiyeline dönersek ben Türkiye için müthiş bir fırsat olduğuna inanıyorum. E, Türkiye'nin e, İstanbul Finans Merkezi özelinde bir finans merkezi olma iddiası, zaten var olan bir finans merkezi hüviyetinin daha da güçlendirilmesiyle ilgili bir iddiası e, hep var. Böyle bir potansiyeli de var.
Bunun için şu anda aslında bizim önümüzde müthiş bir fırsat var. Biz yeni finans sisteminin merkezi olmakla ilgili e, çok ciddi bir fırsatımız olduğunu düşünüyorum önümüzde. Bununla ilgili e, inanılmaz bir e, kullanıcı potansiyelimiz var. Açıklanan rakamlar, istatistikler e, doğruluğunu bir kenara koyuyorum ama Türkiye'nin dünyada en üst sıralarda olan bir e, kullanıcı potansiyeli ve kitlesi olduğunu görüyoruz. E, ciddi işlem hacimlerinin döndüğünü görüyoruz Türkiye'de kripto varlık platformları üzerinden. Onun dışında çok ciddi bir yetişmiş e, yazılım, e, iş gücünün olduğunu ve alçağdan da yetişmekte olan müthiş bir potansiyelin geldiğini görüyoruz. E, bir taraftan e, unicornlar çıkarmış bir fintech ekosistemimiz var, bir startup ruhu var Türkiye'nin genç dinamik ek- ekonomisinin o e, e, enerjisi var. Bunların hepsini biz İstanbul Finans Merkezi ile birleştirerek, ki bunun adayı olan bazı şehirler, ülkeler olduğunu da görüyoruz şu anda.
Evet.
Ee, bir taraftan İsviçre, bir taraftan Dubai ve birkaç tane daha sayabiliriz belki. Biz Portekiz var, Malta var, aslında işte Uzak Doğu'dan Singapur.
Portekiz var.
Ama bizim Türkiye'nin e, müthiş bir fırsatı ve potansiyeli, bu yeni ekonominin e, global merkezi olma fırsatı olduğunu düşünüyorum. Bunun için elimizde tüm imkanlar var. E, doğru bir e, ki otoritelerinde bu konularda çalışmaları olduğunu da görüyoruz, takip ediyoruz, duyuyoruz.
Evet.
E, destekleyici, yapıcı bir regülasyonla birlikte İstanbul Finans Merkezi'nin vizyonunun e, yeni nesil finansın e, merkezi yapmakla ilgili İstanbul'a çok büyük katkılar yapacağına inanıyorum.
Hı hı. Peki şimdi az önce bahsettiniz hani Futurance çatısı altında Fexobit kripto para borsasıyla aslında faaliyete başladığını dediniz. Aslında burası da tabii rekabetin çok yoğun olduğu, çok fazla oyuncu sayısının olduğu, biraz daha hani anlaşılmaya aday bir alan e, yatırımcılar için, kitleler için. E, çünkü çok fazla oyuncu var ve biraz e, regülasyon olmadığı için henüz o alanda e, biraz da çok fazla oyuncu var. Mutlaka orada da zaten e, siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Önümüzdeki dönemde belli çalışmalar olacak diye e, orada işte sermaye şartından tutun da e, ya da çalışanların belirli lisanslara sahip olmasına kadar muhtemelen önümüzdeki dönemde e, gelecektir diye düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, bu alanda rekabet bu şekilde yoğun vesaire, yabancı oyuncular var güçlü. Nasıl ayrışmayı hedefliyorsunuz? Buradaki çalışmalar nasıl gidiyor?
Evet. Aslında bizim e, yani bu rekabette ayrışmakla ilgili bir hedefimiz yok e, diye bahsedebilirim. Biz burada e, tamamlayıcı bir unsur olmak istiyoruz aslında sektörde. E, sektör tabii çok yeni bir sektör. Yani blockchain teknolojileri e, on küsür senedir hayatımızda var ama uygulama alanları olarak bakarsak nispeten biraz daha e, yeni alanlar diye tanımlayabiliriz. E, özellikle kripto varlıklarla ilgili kullanım alanlarını. E, bizim burada yapmak istediğimiz şey e, sektörde e, öncelikle sektöre ve tüm paydaşlarımıza bir katma değer katan, Bir değer yaratan uzmanlık yaratabilmek. Bizim öncelikli hedefimiz bu. Dolayısıyla hani bu şekilde bir fayda sağlamayı e, hedefliyoruz kullanıcılarımıza, sektöre ve tüm paydaşlarımıza aslında. Burada e, dediğim gibi aslında e, bir taraftan çok güzel işler yapılmış geçmişi olan bir sektör, bir taraftan daha önünde çok uzun bir yolculuğu olan e, yeni bir sektör diye tanımlayabiliriz belki içinde bulunduğumuz e, marketi, sektörü. Bu anlamda bizim şu bilinçle hareket ettiğimiz bir değer yaratmaya çalışıyoruz. Biz evet bir finansal teknoloji şirketiyiz ama bir yandan da bir teknolojik finans şirketiyiz. Dolayısıyla biz burada e, geleneksel e, finansın e, disiplinini ya da e, e, sorumluluklarını göz ardı etmeden ama yeni, yeni finans diye tabir ettiğimiz alandaki çevikliği, dinamizmi de kaybetmeden bir hibrit yapı ile bir değer önermek istiyoruz kullanıcılarımıza ve sektörümüze. Burada da odaklandığımız üç temel alan var. Öncelikle güvenlik.
Hı hı.
Ee, güvenlik, buyurun.
Orada çok pardon bölüyorum, güvenlik konusunu açmak istiyorum çünkü hani herhalde burada yatırımcıların birinci önceliği e, güvenlik.
Evet.
Yani bunun yanı sıra elbette ki hız ve hacim her yerde var ama her yerde var ama neticede finans sektörü onun güveni temsil eder.
Doğru.
E, bir yere yatırım yaptığınızda paranız bir yerde duruyorsa güvende hissetmeniz gerekir.
Evet.
Dolayısıyla güvenlik noktasında yatırımcı varlıklarını koruma adına nasıl bir teknolojik altyapı var? Burada nasıl ayrışacaksınız?
Ee, güvenlik tabii çok geniş bir kavram. Bunu e, kriptoda güvenlik deyince hep ilk akla gelen işte e, yazılım tarafı, I T tarafı, e, hacklenmeler vesaire bu tarz. Ama biz güvenliği biraz daha e, çok boyutlu değerlendirmek istiyoruz şirketimizde. Burada I T güvenliğinin yanında işin özellikle mevzuat tarafındaki güvenlikler, e, e, fraud tarafındaki güvenlikler, hukuki, dolayısıyla biz bütün altyapılarımızla ilgili e, güvenliği ön planda tutan yatırımlarımızı yaparak hayata başlamayı özellikle tercih ettik. E, burada tüm sistemlerimiz ve tüm ekibimizle birincil önceliğimiz şirketimizin ve kullanıcılarının sadece I T tarafında değil tüm alanlardaki güvenliğini sağlamak. Ee, burada tabii bahsetmem gerekirse e, özellikle kullandığımız data center'lar, e, işte e, kullandığımız e, müşteri e, edinme prosedürleri, arka taraftaki e, özellikle politikalarımız ve prosedürlerimizde e, regülasyon olmamasına rağmen yayınlanmış rehberler ve tebliğleri de e, kendimize e, baz alarak hazırlamaya çalışıyoruz. Buralardaki tüm uygulamalarımızda aslında bir tek şey hedefliyoruz. Kullanıcılarımızın sadece I T anlamında değil, genel olarak tüm güvenlik noktaları anlamında e, kendilerini rahat hissedecekleri, o e, Biraz belki geleneksel finanstan alışık oldukları e, e, o kurallarla karşılaşacakları diyelim. Ama günün sonunda
Bunda sizin bankacı olmanızın bir etkisi var mı, bankacılıktan gelmenizin?
e, bir miktar etkilenmiş <laughs> olabiliriz ama e, günün sonunda burada kendilerini rahat hissedecekleri, e, emin ellerde olduklarını e, hissedecekleri bir yapı kurmak istiyoruz. Güvenliği biz böyle çok boyutlu e, ele almak istiyoruz özellikle. Tabii bunun diğer boyutunda da sadece e, tüm e, paydaşlarıyla aslında güvenliğin dikkat edilmesi gerekiyor. Kullanıcılarımızın da özellikle finansal okuryazarlığının ya da kripto okuryazarlığının artmasına da katkı sağlamamız gerekiyor. Burada bizim beklediğimiz şey de <coughs> kullanıcılarımızın varlıklarını aynen fiat para diye adlandıracağımız e, e, geleneksel finans dünyasında olduğu gibi kullanım alanlarına göre, e, kullanım sıklıklarına göre e, dağıtık bir şekilde saklamaya dikkat etmeleri. E, borsalardaki saklayacakları ya da borsalarda tutacakları miktarları da amaçlarına uygun bir şekilde belli bir e, prensip ve disiplin e, kapsamında tutmaları.
Hı hı. Peki şimdi e, yine geçtiğimiz günlerde kripto kasaları hayata geçirdiniz. Yeni bir hizmet modeli sektörde diye. Yani ben merak ediyorum, kripto kasalar <clears throat> nedir, yatırımcıya ne vaat ediyor, buraya yatırımcılardan ilgi nasıl oldu?
Evet. Birincisi güvenlik diye bahsetmiştim odaklandığımız alanlardan. İkincisi teknolojimiz aslında. Burada teknolojik anlamda yine aslında güvenlik ve müşteri kullanımı ve hızına yönelik çok ciddi, yine tamamıyla kendimizin geliştirdiği enstrümanlarla platformumuzu çalıştırıyoruz. Üçüncüsü de müşteri deneyimi ve müşteri memnuniyeti, müşteri hizmetleri. Burayı çok önemsiyoruz. Bizim yapmak istediğimiz şey tüm paydaşlarımızla ve tabii ki en başta kullanıcılarımızla kalıcı, uzun vadeli bir ilişki kurabilmek. Bunun için de kullanıcılarımızın e, kendilerine değer katabildiğimizi görmeleri lazım. Sonuçta biz bir e, hizmet sunuyoruz kullanıcılarımıza. Bunun da biz bir e, ürün satıyormuşuz, ürün e, bir hizmet satıyormuşuz gibi değil, kullanıcılarımız tarafından uzun vadeli bir işbirliği gibi algılanmasını çok önemsiyoruz. Kripto kasalar da aslında bu yaklaşımımızın bir parçası. Ee, çok örneği olmadığını düşündüğümüz bir yaklaşım. Aslında yenilikçi bir hizmet modeli diyebilirim. Burada özellikle e, kullanıcı taleplerini e, dinledik, anlamaya çalıştık ve farklı tipteki kullanıcılara yönelik üç farklı e, kripto kasa ile bir e, hizmet vermeyi e, arzu ettik kullanıcılarımıza. Özellikle e, Kripto varlıklara yatırım yapmakla ilgili istekleri olan ama e, bununla ilgili bazı çekinceler olan kullanıcılarımız için dizayn ettiğimiz bir kasamız var. E, biraz daha e, trade ve e, bu alım satım işlemlerinde tecrübeli kullanıcılarımız için e, dizayn ettiğimiz bir gold kasamız var. Bir de bu işin daha sık e, traderlar için dizayn ettiğimiz bir e, platinum kasamız var. Tüm kasaların ortak noktası e, uygun maliyetle, gizli e, masraflar ya da maliyetler olmadan, e, özel hizmet alarak, e, bazılarında hatta direkt bizim hazine masamıza bağlanma imkanları da olacak şekilde, e, çeşit tercih ettikleri hizmet modeline uygun özel hizmetler, e, kişiye özel hizmetler alarak ve e, çok önemsiyoruz, gizli maliyetler ve e, arka taraftan farklı e, şey sürpriz şeylerle, e, e, ücretlerle karşılaşmadan bir e, kasa satın alarak bizim sunduğumuz hizmetlerden bir bütünsellikle faydalanmaları ve bunu da ne ödeyeceklerini ve maliyetlerini bilerek kontrollü bir şekilde deneyimlemeleri.
İlgi nasıl şu ana kadar? Çok hızlı.
Ee, çok yeni çıktık şu anda. Açıkçası beklediğimizin üzerinde bir ilgi olduğunu görüyoruz. Ee, sadece maliyet tarafıyla değil, özellikle kasaların sağladığı bu e, saklama ve özel hizmetlerin e, çok fazla e, karşılığını bulduğumuzu söyleyebilirim kullanıcılarımız tarafından.
Yönetmenimiz süremizin bittiğini söylüyor ama yedi yirmi dört canlı destek var mı? Genelde bu konuda çok şey alıyorum ben, şikayet alıyorum. Sizde var mı? Çok hızlı alayım.
yedi yirmi dört canlı desteğimiz var. Ee, onun dışında özel müşteri temsilcileri ve hatta biraz önce bahsettiğim gibi hazine masasına direkt bağlantı kurabildiğimiz e, çeşitli yaklaşımlarımız mevcut.
Erkan Bey, katılımınız için çok teşekkür ederim değerli sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Futurance kurucu ortağı ve C E O'su Erkan Coplugil'di. Kısa bir aranın ardından piyasa hattında Güzem Yılmaz Ertem sizlerle olacak. Hoşçakalın.